Şimdi geldik şeye, sağlamlama düğümüne. Şöyle arkamdan alırsan. Arkadaşlar yine bizim şeyimiz, haritamız bu ortadaki birleşim yeri var ya, dediğim gibi bütün yaptığınız işlerde başlangıç noktası olarak bunu belirleyin. O şekilde yolunuzu daha kolay buluyorsunuz, rotanızı. Şimdi şöyle göstereyim. Bizim burada 7 tane gözümüz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Boşta kalan bu. 1, ikinci iki gözü boş bırakıyoruz, ellemiyoruz. Üçüncü göze zincirden ve misinanın gözünden geçirip şu şekilde normal bildiğimiz kördüğüm. Hiç fark etmiyor. Basit kördüğüm. Bu da ne için? Misina ile zincir tutsun. Bu misina çözülmez yani. Zincirden kayıp gitmesin diye. Bir bağladık. Bir, iki boş bıraktık. Üçüncüyü bağladık. Dördüncüyü bağlıyoruz. Dördüncüyü bağlıyoruz. Dördüncüyü de bağladık. Beşinciyi bağlıyoruz. Beşinciyi bağlıyoruz. Evet. Oturtturduk. Tamam. Beşinciyi bağladık. Dur. Şimdi bu tamam oldu. Bu torbanın işi bitti şu an. 3 tane gözü bağladık. 1, 2 boş. 3, 4, 5'i bağladık. 6, 7 boş. Bütün torbaları bu şekilde elden geçiriyoruz. O da neden? Şu yüzden bakın. Bak buradan iniyor, aşağı iniyor, kayıyor ya. O kaymayı engelliyor. Bu şekilde en sağlam zincirli serpmenin en sağlam versiyonu bu şekilde olur. Öteki türlü zinciri ete dikmiş olsan bir yerden taradığı zaman komple her yerden atıyor. Bu şekilde artık misine yırtılırsa zincir de çıkar. Zinciri misineye mühürlemiş oluyoruz. Bu şekilde devam edip sonra size içini dışına çevirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Bu şu an ters bu serpme. Ters başladık. İçini dışına çevirip kol ipini takmayı göstereceğim. Ondan sonra serpmemiz bitiyor zaten.
Arkadaşlar şimdi şeyi bitirdim. Serpmenin bu dediğim sağlamama düğümleri bitti. Şu an bu ters. İçini dışına çevirmeyi göstereceğim. İçini dışına çevirmek için serpme ters şu an. Şu üstte bir boşluk bıraktım. İçini dışına çevirme boşluğu. Şurada bir tane bir gözü bağlamadım başlangıçta. Şuradaki boşlukta. Şu şekilde içini dışına çıkartacağız. Ters düz yapacağız. Anlıyorsun abi.
Biliyorum amca.
Şuradan arkadaşlar, şurada bir boşluk var. O boşluktan içinden geçiriyoruz. Şu şekilde. Heh. Serpmemiz oldu düz. Evet. Şu anda düz derin torba serpmemiz hazır oldu. Kapat. Evet arkadaşlar, bu da final. Serpmeyi bitirdik. Yerdeki açılmış hali. Verdiğimiz arttırmaların faydaları tam sıfırına kadar açması. Bu serpmemiz kaç çapında oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu serpmemiz 8 adım. Yaklaşık 30 metrekare, 32-33 metrekare o civarında oldu arkadaşlar. Ve başından sonuna bir serpmenin yapılışını sizlerle paylaştım. Umarım bir faydam olmuştur. <clears throat> Videoyu başından sonuna izlediyseniz eğer arkadaşlar, abone olup beğenirseniz bu bana yeter. Toplayış şahane serpmeler çıkar arkadaşlar bu şekilde. Kendi serpmenizi yapabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız bu bana yeter arkadaşlar.